Bakalım at bir tane dik geliyor mu gelmiyor mu ya?
Bak ne kadar malum soru. Bak hiç konuşmuyor.
Bir tane atsana. Belki dik gelir.
E sen şimdi bu kadar konuşacağına sana şimdi 100 verecektim belki.
Ya.
Sen şimdi böyle yapınca kaybediyorsun kafada. Okul açıktı.
Hocam ama dik gelmez diyorsunuz.
Bak okul açıktı baştan. Hep böyle muhalefet, hep böyle muhalefet yaptın. Oradan kaybettin. İlk önce benim sana vereceğim not önemli değil. Veririm, 100 de veririm. Artı olsa 150, 150, 200 de veririm. Sorun değil. Değil mi?
Aynen.
He. Ama şu var. İlk önce hocana karşı hal hareketlerin, tavırlarına dikkat etmen lazım. Bir bu. Ben sana burada hocalık yapsaydım o sen 98 bile almazdın. Ben sana babalık yaptım burada. Abilik yaptım. Büyüklük yaptım. Sen bunları görmedin ama Ahmet gördü. Ahmet gördü. Neden? Hele bir sor neden? Çünkü dikkatli dinledi beni.
Neden abi?
Soruma karşı soruyla cevap vermedi. Karşılık vermedi. Ama sen ön yargılısın.
Kusura bakmayın hocam. Kusura bakmayın hocam.
Ön çekişli araba kullandığından da olabilir ön yargılı olman. <laughs> Bu da ayrı bir espriydi. Aynen. Evet. Şimdi tamam, sıkıntı yok. Şimdi sen istediğin bir üniversiteye gitmek istiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet hocam.
2 puan daha istiyorsun benden.
Hakkımla isterim hocam ben.
Tamam o zaman.
Soru sor hocam, ben de cevap vereyim.
Tamam. Tamam, soru soracağım sana. Soracağım.
Tamam.
Tamam. Şimdi bir tane sepette
Evet.
30 tane yumurta var. Tamam mı? Bak sepette 30 tane yumurta var. Ondan sonra aldım sepetin içine bir tane taş attım. Kaç tanesi kırıldı, kaç tanesi kaldı?
Hocam hiç de kırılmayabilir, hepsi de kırılabilir. Kaç tane kırıldı diyorsunuz?
Kırılmaz diye bir şey yok.
Hiç de kırılmayabilir hocam.
Yumurta kırılır. Yumurta kırılır, taşı attım içine direkt. Bak burada dik kafalısın, düşünemiyorsun. Hadi onu da vazgeçtim. Bir şey çok basit. Ağaçta, ağacın dalında 3 tane kuş var.
Evet.
Taşı aldım, attım. Bir tane kuşa vurdum. Kaç tane kaldı?
Hocam hepsi de kalabilir, hepsi gidebilir. Keyiflerine kalmış.
Ben bir tane kuşu vurdum diyorum, kaç kuş kaldı diyorum, kaç tane bir tane gidebilir, ben kalır.
Hocam kuş bu gider de kalır da.
Bir tane kuşu vurdum diyorum, dinlemiyorsun beni. 3 tane kuş var. Birini vurdum, kaç kuş kalır?
Ya Ahmet, kuşun keyfini mi karışacağız biz? Matematik dersi yapıyoruz burada ya.
Ya bir tane kuş vurulursa üç tane kuş. Biri çıkar kaç kalır? İki kalır.
Neymiş? Matematik işte bu da. 3 tane kuş var. Birini vurdum kaç?
Hocam kuşu matematikte niye vuruyorsunuz ya? Yazık değil mi kuşa?
Allah Allah. O zaman 100 puanı hak etmiyorsun. Bak sen böyle muhalefet yapıyorsun. Bak şu an soruma cevap soru veriyorsun. Soru soruyorsun. Diyorum ki 3 tane kuş var.
He var, kuş var, tamam kuş var.
Bir tanesini vurdun.
Vurdum.
Kaç tane kalır?
Sağlardan mı hocam? O öldü mü öbür kuşlar?
Abi ben buna 100 vermiyorum. 100 vermem. Sen hak etmedin. Aslında 100'ü de nasıl vermiş onu da anlamıyorum. Çünkü ağaçta 3 tane kuş varsa birini vurursan 2 tane kalmaz. <laughs> Çünkü neden biliyor musun? Diğer ikisi korkar kaçar.